Bu sene safran üretiminde değişik bir yöntem uyguladık. Sıcak zamanlarda, sıcak mevsimlerde soğanların üzerine örtüyle örttük gördüğünüz gibi. Amacımız aşırı güneşten korumak için, soğanların çimlenmesini daha hızlandırmak için. Eylül ayında çok yağmur alamazsak toprak tamamen kuruyor. Onun için de çiçeklenme gecikiyor. Onun için böyle bir örtü yöntemi denedik. Bu sene inşallah üretimi daha erken elde edeceğiz.
Daha önce denemiş miydiniz?
Bu sene bu ilk deneme olacak. Sonuçlarını göreceğiz. Soğanlar tamamı soğanların verimli olamayabiliyor. Sıcaktan etkilendiği için toprak altındaki yüksekte kalan soğanların çiçek açmadığını gördük geçen yıl. Toprak altında daha derinde olanlar fazla çiçek açtılar. Hem toprak üzerinde kenarda kalan soğanları da korumak için bu amaç. 10 dönüm civarında bir alanın tamamını örteceğiz.